Hiç mi iyi haberim yok? Var. Güzel, çok güzel bir haberim var. Yarın New York'a gidiyorum biliyorsunuz nihayet. <laughs> Son anda ne krizler oldu bilseniz ama çözdük hepsini ve gidiyorum yarın nihayet. Ve New York'ta sizi oradaki Türk diasporasından muazzam isimlerle tanıştıracağım. Özel haber paketleri çekeceğim size. Kameramla gidiyorum. Türken Vakfı'nın Manhattan adasındaki müthiş, içinde öğrenci olmayan öğrenci yurdunda da çekim yapacağım. 21 Eylül'de de biliyorsunuz Sezgin Baran Korkmaz duruşmasının ilk davası var. Yani Utah'a gitme imkanım ne yazık ki yok ama en azından ABD coğrafyasında davayı takip ediyor olacağım. ABD medyasında da nasıl report ediliyor, yani nasıl aktarılıyor dava, onu da yerinde deneyimlemiş olacağım. Niye gidiyorum? Niye gittiğimi söyleyeyim. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu var biliyorsunuz bu hafta boyunca. Sayın Cumhurbaşkanı da orada olacak. Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi ve Koç Topluluğu'nun toplumsal cinsiyet eşitliği alanındaki çalışmalara liderlik eden ismi İpek Kıraç. Değerli İpek Kıraç çok genç bir profesyonel yönetici. Kendisi biliyorsunuz İnan Kıraç ve kaybettiğimiz değerli Suna Kıraç'ın tek evlatları, kızları. Ve İpek Hanım uzunca bir süredir annesinin vefatından sonra Koç Holding Yönetim Kurulu üyesi olarak sorumluluğuna devam ediyor ve Koç topluluğunun da toplumsal cinsiyet eşitliği alanındaki çalışmalarına liderlik ediyor. Koç topluluğunun bütün şirketlerinde kadınların eşit temsil ve eşit çalışma, istihdam alanı bulması yönünde Oya Ünlü Kızı'nın başlattığı çok önemli bir yolculuğu var. Bu yolculuğun şu andaki lideri de İpek Kıraç. Bu kapsamda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda, Genel Kurul haftasında Koç Holding'i temsilen bir konuşma yapacak. Aynı zamanda Koç Holding Birleşmiş Milletler Kadın Birimi tarafından kurulan ve 5 yıl boyunca tüm dünyada kadın istihdamını ve eşitlik çalışmalarını yönetecek olan Nesiller Boyu Eşitlik Forumu'nun da üyesi. Dünya genelinde teknoloji ve inovasyon eylem grubunun da lideri. Yani gerçekten kafayı kırmış vaziyetteler bu kadın meselesinde. Aslında ben de büyük bir zevkle izliyorum ve takip ediyorum çalışmalarını. Çok küçük bir grup gazeteci, aslına bakarsanız bunun için gidiyoruz. Ama gitmişken biraz uzattık seyahatimizi ve orada farklı haber paketleri de ben size yapacağım. Çekimler yapacağım. Kendi küçük kameramı götürüyorum. Kameramanım yok ama kendim yapacağım, merak etmeyin.